Evet arkadaşlar, ben önceki 24 saat boyunca teknoloji yok videomda şöyle 2 adet lego almıştım. Şimdi o iki legoyu bakın hala gösterebilirim. Lego poşeti var. Evet, şimdi o iki legoyu yaptım. Nasıl göründüğünü size göstermek istedim. Çok güzel görünüyorlar çünkü. İlki böyle gözüküyor. Böyle hep isterseniz normal kamera, isterseniz çekim kamerası yapabiliyorsunuz. O videomda diğer türlünü göstermiştim.
Şimdi bunu göstereyim. Ve
ardından ise bu araba. Şöyle göstereyim size. Ben direksiyonu buradan değiştirdim bununla. Dönüyor. Eğer geri çekince ise
gördüğünüz gibi otomatik ileri
gidiyor. Çok güzel bir McLaren Neon modeliymiş. Böyle göstereyim size. Bir de yandan göstereyim size. Önden böyle göstereyim size. Evet. Böyledir. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek yok. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.